Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Zeynep'e kışkırtma yapacağız. Bildiğiniz gibi izlediyseniz Ayza Zeynep'e yapmıştı. Şimdi ben ona yapacağım. Ne yapıyorsun Zeynep?
Şey, kitaplarını düzenle.
Hı, tamam, düzenle. Ee, neden düzenliyorsun?
Ee, böyle durmasından
Hı, tamam.
oyun oynayalım.
Olur.
Ne oynayacağız?
Hmm, şefçilik oynayabiliriz. Ben...
Bu ne ya? Bebek su.
Hayır, bebeksi değil böyle. Sen yemek yapacaksın, ben de onu tadacağım.
Bu sözlük değil mi?
Zeynep, bir şu kitaplığın oraya geçer misin?
Hı hı. Ha sen ne yapıyorsun benim telefonumla? Aynı Ayza gibi. Ayza bana kışkırtma yaptı ya, sen de mi?
Yok, ben yapmıyorum. Ben film izliyorum da gezine gezine.
Ses çıkmıyor.
Benimkinin şar, şark, şarjı bitti. Ya
Benimkinin de şarjını bitirme. Biz de biraz da eve gideceğiz.
sesi ses ses açık olmadan izliyorum.
Şey neydi?
Efendim?
Ee,
Zeynep en çok ağzımı şapırdatmamdan iğreniyor. Ben de şimdi ağzımı şapırdatacağım.
ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Öykü.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun? Bir de çekiyor ya. Yemin ederim. Git. Git. Zaten gideceğiz. Ya
Şimdi Zeynep'e sürekli soru soracağım. Ondan da çok kız. Bana öyle çok kızıyor.
Öykünün bebeği bak. Öykü bir şey yaparsa bana söyle.
Onun yanına gidelim.
Kapattın mı?
Kapattım, şimdi film izliyorum.
Kesin film izliyorsun göster.
Film izliyorum diyorsan film izliyorumdur. Tamam.
Şeyin adı ne filmin?
Filmin mi? Şey filmi. Hmm. Sihirli Ejder izliyor, izliyorum Netflix'ten.
Hani bebeğin adı. Çek doğru.
Zeynep ne yapıyorsun?
Ha göster. Ne, ben ne yapıyorum? Bak bebekle oynuyorum.
Hmm, tamam. Peki neden oynuyorsun?
Canım istediği için oynuyorum. Canım sıkıldı.
Peki ben izin verdim mi?
Sormama gerek yok ki. Sen bana zaten bir çileden çıkar, çıkartıyorsun.
İyi de peki bana su versene.
Niye vereyim? Kendin al. Kolun yok mu?
Yok.
Allah'ım yok diyorum. Çık.
Tamam çıkıyorum.
Çek demedim. Çık dedim.
<laughs>
Hala çekiyor mu?
Evet.
Ya!
Arkadaşlar Zeynep elinden bir şey almamızdan da çok sinirleniyor bana. O, o yüzden şimdi onun elinden her şeyi alacağım. Ya o benim.
Üf.
Alamazsın. Benim o da.
Ya bu benim, senin değil bu yazı.
Hayır o da bizim.
Ya bırak.
Bizim o, ver.
Ya Öykü.
Bu da benim.
Öykü git başımdan.
Gitmeyeceğim.
Ya bak hala diyor ya.
<laughs> Ağla ağla. Sen video çekeceğim.
Ağlarım.
<laughs>
Ya git çekme ya.
İyi tamam çekmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Zeynep kızdıracağım. Ama nasıl bir kızdıracağım göreceksiniz. Ne yapıyorsun ya sen benim telefonumla?
Sen benim telefonumu aldığın için ben de senin telefonuna bakıyorum. Baksana şarjı yüzde yüz.
Alma. Alma. Ver bana.
Git.
O benim.
Ya git.
Gitmeyeceğim. Bana ne? Filmim çok güzel. Burası da çok güzel. O yüzden gitmeyeceğim.
Git.
Görüyor şu an.
Ya video durup değil. Niye?
Altak gözlüğü görmesin.
Dalga geçme.
<laughs> Senin saçını keseyim mi? Bak burada makas var.
Öykü.
Olur mu?
Git yanımdan.
Tamam gidiyorum. <laughs> Çok sinirlendim.
Öykü bir kapat.
Haberler.
Kapat şunu.
Tamam kapatıyorum.
Ya kapat. Ya gerçek kapat.